İşte ilk düdük. Zorlu maç başlıyor. Yerden pas. Onuka tek top savunmanın arkasında. Ramazan orada. Ceza sahası. Karşı karşıya pozisyon yerden. Kaleci boşta kaldı. Beneş savunma son anda müdahale. Yardımcının bayrağı havada. Offside. Çok çok kritik bir pozisyon. Maxim Kamara'ya. Kamara. Kamara aldı, taşıdı, çekti topu ceza sahasında Kamara. Yerden pası ceza sahası Maxim savunma araya giriyor son anda. Elle müdahale itirazları var. Alexandru Maxim güzel paslaşmalar yine. Terste boşluk var. Oraya uzun mesafeli harika pas Kevin Rodriguez bekletmeden Kamara'ya top hızlı. Yatarak müdahale Kamara yerde. Hayır diyor Mehmet Türkmen. Kevin Rodriguez hakemin yanında hemen itirazlar var. İncelemesi yönünde bir tavsiye geldi karşılaşmanın hakemine. Dokundu topa. Hamleyi yaptı.
İşte karşılaşmanın hakemi izliyor. İzledi ve penaltıyı verdi. Alexandru Maxim hazırlandı. Alexandru Maxim geldi. Vurdu ters köşe. Öne geçiyor Gaziantep Futbol Kulübü otuz dokuzuncu dakikada Kayseri'de. Bu sezon üçüncü gol, üçü de penaltı. Alexandru Maxim. Şimdi Ramazan. Topla rakip yer alanda sola bıraktı. dört oyuncu ceza sahasında top bekliyor. Cardozo orta sekti savunmadan Onuka'ya doğru Rodriguez. Kafa. Savunma araya giriyor. Şimdi Kamara. Solda tek başına aldı topu. Yerden pas. Savunmanın arkasına. Şimdi aldı topu Bayo. Bayo gidiyor. Karşı karşıya. Yerden vurdu, topu ağlara gönderdi. Savunmanın arkasına harika sarktı. Karşı karşıya ağları buldu. Muhammed Bayo offside bekliyor. Kayserispor savunması durmuyor. Muhammed Bayo, Kamara'nın pası hızlı hücum golü getiriyor. Dakika kırk beş. Kalabalık bir baraj Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Rodriguez'i son anda yere yattı. Şimdi sert ama farklı şekilde dışarıya. Maxim hatalı pas şimdi. Mendes aldı. Mendes çalım deniyor, kurtulamadı. Beneş verdi pasını. Tekrar Joao Mendes geriye Cardozo'ya. Cardozo ceza sahasına girdi. Cardozo yerden kaleci sekti. Beneş vuramadı orada, savunma araya giriyor. Furkan sol tarafa yakın. Karol Denswil ortada. Ramazan sağ tarafa yakın. Savunmada büyük boşluk yine Muhammed Bayo. Karşı karşıya bir kez daha. Kaleci çıktı. Yerden vurdu, topu ağlara gönderdi. Yine büyük boşluk. Yine aynı senaryo. Yine gol. altmış dördüncü dakika. Fark üçe çıkıyor. Muhammed Bayo golün sevincini Drissa Kamara ile yaşıyor. Kayserispor savunmasında yine çok büyük boşluk. Yine savunmanın arkasında aynı isim var. Muhammed Bayo gol attı. Miguel Cardozo.
Yerden pas. Bene ceza sahası çevirdi. Şut geldi, kaleci. İkinci şans. Topu alıyor. Zafer hata yapmıyor. Onuka gole çok yaklaştı burada. Şimdi sağ kanat Mane ortayı yaptı. Sekti arkaya Cardozo. Direkt kaleyi düşündü ama çok zor bir pozisyon. Tek vuruş. Farklı şekilde dışarıya. Son bölümde bir gol arayışı Kayserispor'da Ramazan, Nurettin, Cardozo'ya. Cardozo aldı. Dört arkadaşı top bekliyor ceza sahasında, yaptı ortayı. Kafa! Etkili değil. Dışarı gitti. Bu vuruşta Gaziantep Futbol Kulübü Kayseri deplasmanından üç puanla dönüyor. üç maç sonra kazanıyor. Gaziantep Futbol Kulübü üç golle rahat bir galibiyet alıyorlar. Önemli bir galibiyet alıyorlar. Kayserispor'sa içeride bu maçtan puansız ayrılıyor. Onlar için hayal kırıklığı. Alexandru Maxim ve Muhammed Bayo'nun iki golü üç puanı getirdi Gaziantep Futbol Kulübü'nü. Değerli izleyenler, tabi gollerde en büyük pay sahibinin de Drissa Kamara olduğunu söyleyelim.